İnsanlar neden intihar eder?
İnsanlar neden intihar eder? O an şuuru kapandığı için. Yoksa kimse öyle bir şey cesaret etmez. Bir de e, umutsuzluğa düşünüyor. İşte hiç kimse bizi sevmiyor, beni sevmiyor falan fişmeken. Halbuki bir parça moral destek sağlansa hemen konu hallolur. otuz kere söyledim genç kızlar, akıl almaz sinirleniyorum. Aslan gibi genç kız ufacık bir şey sinirlenip intihar ediyor. Ya söylesene. Ya de ara bir ben intihar edeceğim, ben ne diyorsun de bir konuşalım bir on dakika. Yani kesin vazgeçirtirim. Ama kendi kafalarına göre odaya kapanıyor. Ya ailesi de ilgilenmiyor. Ya üç gün bir adam odaya tek başına kapanıyorsa bunda bir şey yok mu? İşte diyor kız içine kapanıyor. Ya kardeşim bela gelecek işte belli. Allah Allah. Bembeyaz olmuş eli yüzü. Belli ki aklı gitmiş bir şey yapacak. Al çıkart oradan götür. Bir yere götür mesela. Al Kuşadası'na götür. Fethiye'ye götür. Arkadaşlarına falan değil mi? Bir düğüne, eğlenceye götür. Aç bir şey yap yani. Yahut konuşulur. Dinden, imandan, İslam'dan konuşmak çok ara, rahatlatır yani.